Okan Bayülgen <laughs> Gülben de nasıl gülüyor? Gülben'e kızgın mısın?
Gülben'e çok kızgınım. Bir daha suratına bakmak istemiyorum.
Ay ne güzel aradığım şey ama olmuyor. <laughs>
<laughs> Ya o zaman böyle bir konu, böyle kavga edilecekse neler yaparım ben? Getir kavga edilecek birisini, kavga edeyim. Gülben'le niye kavga edeyim? Güzel güzel kız, başarılı, sürekli kendini tekrar üretiyor.
İkisi de benle kavga ediyor. Gördünüz değil mi benim talihsizliğimi?
Hayır, seninle kavga etmiyoruz. Ama şimdi Gülben'le ben tabii ki kamera önünde değil ama baş başa kaldığımız zaman böyle tatlı tatlı ve birbirini iğneleyen batıcı konuşmalar yapıyoruz. Ama o bizim ev halimiz. Değil mi? Benim kabareye geliyor, bir yerde karşılaşıyoruz, bir yerde oturuyoruz.
Burada değil.
Ondan sonra yani biz birbirimizin evlerine gitmiyoruz. O evlere gitmek 90'lardaydı. Neler oldu onlarda? O zaman yapsam bu programları neler vardı?
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Benim son koyduğum ankette şu an oran %50'ye %50. İnanılmaz bir şey.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Okan konuştukça arttı. Aa, böyle bir etkileme şey ki siyaset sevmem diyorsun da girseydin siyasete.
Hayır.
Yani ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Hayır.
%50'ye %50 oldu ya.
Hayır.
Yani 45'ten bir anda sen konuşmaya başlayınca oranlarınız eşitlendi. Şu an bakayım sonunda ne olacak? Son 3 dakikamız.
Peki bir araya gelecek miyiz? Gelmeyeceğiz herhalde.
Evet geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz programın sonunda.
Aa, gelecek miyiz? O zaman çok fena yapacağım ben onu.
Evet. Oo tamam, harika, harika.
Tamam. Büyük kavga.
Sinemadan çok sıkılıyorum, çok aptal var orada.
Evet, doğru.
Sinemacılara niye aptal dediniz?
Sinemacılara aptal demedim. Orada aptallar var dedim. O alakası var mı sinemacılarla? <laughs> Bu da ne yapacağını şaşırdı. Evet, sinemacı çok aptal var. Ne yapacağız onları? Bir sürü alanda çok aptal var. Mesela o kadar çok aptal var ki bunlarla mı uğraşacağız? İstemiyoruz aptalları. İstiyoruz ki bak, sorduğun soru çok güzel başlangıçta. Diyorsun ki sanatçı topluma örnek olmalı mı? Güzel bir tartışma. Hep beraber tartışalım ve bu ülkenin bilimi yükselsin, sanatı yükselsin, siyaseti yükselsin ve kendini topluma gerçekten adayan insanların isimleri duyulsun. Önce şu medyaya bakalım. Basit bir soru soracağım. Ben sana sorayım. Gel.
Allah, gidiyorum.
Sen de bu işin parçasısın. Ben sana soruyorum. Sadece Türkiye'de, dünyada sadece Türkiye'de magazin tırnak içerisinde herkese lazım. Gülme, eğlenme, sabahları neşeli bir şey okuma meselesi. Peki niye parası olan insanlarla ve siyasetçilerle uğraşamaz? Sadece yeni bir şarkı çıkarmış 17-18 yaşındaki çocuğun peşine takılır. Bir diziye girmiş mini minnacık bir çocuğun peşine takılır. O ülkenin değeri olan büyük sanatçısının peşine takılır.
Muhteşem.
O ülkenin ölmüş sanatçısının peşine takılıp da adam gömüldükten sonra şununla ilişkisi vardı, bununla ilişkisi vardı diye şey yapar.
Muhteşem.
Bu kadar adaletsiz bir şey olabilir mi? Sıkıyor mu? Parası olan şirket sahibinin peşine takılsın, karısını mı aldattı, bilmem ne mi yaptı. Tak tak medyada kapatılıyor bu işler. Sıkıyor mu bir siyasetçi karısını aldatıyor mu? Bir yerde çıplak oldu mu, bir yerde bilmem ne yaptı mı, şunu yaptı mı? Bunları sıkmıyor. Ondan sonra Çocukların peşine takılıyorlar. Benim peşime takılıyor. Gül benim peşime. Benim artık kimse peşime takılmıyor. Ben çünkü çok sakinim. Çok sakinim. Anladın mı?
Şu anda son anket Okan Bayülgen %54 oldu.
Ama
Ben böyle bir şey görmedim ya.
ne yaptım ya? Bir şey yapma.
Vallahi 20 dakikada bütün akışı değiştirdin.
Ben çok ayıp oldu. Çok ayıp olur. %50 %50 bitirmemiz lazım. Ben Gülben'e ayıp, Gülben'e ayıp.
Ama bir öyle bitiremiyoruz yani. <laughs> Ayıp diye bir şey mi var programda?
Yani ben bir kere topluma örnek olmak isteyenleri destekliyorum. Bunun olması lazım. Bu toplumun sosyal ve kültürel olarak yücelmesi gerekiyor. Buna ihtiyacımız var. Saçma sapan şeylerden konuşmamamız gerekiyor. Akıllıca şeylerden konuşmamız gerekiyor.
Ama senin son söylediğinin önünde gerçekten eğiliyorum. Yani ona diyecek hiçbir şey yok.
Estağfurullah.
Çok doğru bir şey söyledin.
Estağfurullah.
Magazin yapıyorsanız herkese yapın. Doğru.
Evet.
Herkesin peşine koşun, herkesi irdeleyin, herkesi eleştirin. Müthiş.
Peki.
Okan kendi programında Gülben Ergen'e resmen yapmacık demişti. Okul Aile Birliği annesi mi yoksa aşk kadını mı demiştin. Neden söylemiyorsun şimdi diyor. Allah!
Ya zaten söylediğim şeyi bir daha mı söyleyeyim? Ayrıca da dedim ki ben ona diyorum ki sende kurabiye şirinliği var. Çünkü ben ona her zaman söylerim bir kurabiye kadar şirinsin diye. Çünkü belki de
Bir gün bana şöyle demedim mi? Ne sevimsizim demek ki. Evet.
tatlım efendim olur mu? Belki de bu kızın, bu güzel kızın kendini ayakta tutmak için, değil mi? Kendini ayakta tutmak için ne büyük çabalar sarf ettiğini belki görmüyorum. Belki onunla haşin bir şekilde, belki anlayışsız bir şekilde kafa buluyorum. Ama evet kafa buldum, ne oldu? Ona bir zarar verdim mi? Hayır. Hiçbir zararım olmadı. Sanatçılar birbirleriyle kafa bulmayacaksa, eleştirmeyecekse, herhangi bir evin oturma odasında mevcut olan samimiyet kadar bir samimiyeti televizyon stüdyosunda kuramayacaksak o zaman bu programları niye yapıyoruz?
Gülben Ergen aşağıdan alkışlıyor.